Başlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kalamar temizleyeceğiz birlikte. Taze kalamar. Bunları benim canım kocam Kadir tuttu. Şöyle, ay bakın içinden yavru balık çıktı. Yemiş. Küçücük. Her neyse. Şimdi bu kafasını çıkardık komple. Kafasına asılarak gövdesinden ayırıyoruz. Sonrasında içerisinde bir tane kemik var. Şöyle zaten elinize geliyor direkt. Şeffaf. Şöyle bir şey. Bunu çıkarıyoruz. Sonra bakıyoruz içinde başka bir şey kalmış mı? Ama ben tamamını çıkarmışım zaten. Hatta bir tane daha kemiği var. O da burada kalmış zaten, birlikte çıkarmışım. Şimdi şöyle şu kanatları kesiyoruz. Daha doğrusu artık yüzeceği oluyor galiba. Bunları ayırıyoruz. Bunlar yenmiyor. Şöyle ayırdık. Şimdi şöyle üstündeki pembemsi zarı bıçakla keserek bu şekilde ayırabilirsiniz ama biraz dağılabiliyor. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ayırdım. Şöyle şuradan keselim hatta, çok hafif. Yapışmış çünkü. Bunu bu şekilde temizledik. Hatta bazen şöyle yapınca da ters dönebiliyor ama döndüremedim şu an. Çok sert çünkü burası yırtılacak bu sefer. Çünkü ben bunu tavada yapmak istiyorum. O nedenle yırtılmaması gerekiyor. Şöyle çok az ağzından kesip şu kalıntılarını temizleyebilirsiniz. Şöyle. Evet, bu şekilde. Bakın içi boş. Birazdan yıkayacağım bunu. Şöyle kalıntılarını çıkarabilirsiniz. Şurayı da atmayın arkadaşlar. Bu da kullanılıyor. Tüketilebiliyor. Kalamarın bıyık kısmı bu.
Bunu bu şekilde gözlerinin bittiği yerden kesebilirsiniz. Şöyle elinizle tam, şimdi bu dişleri açtığınız zaman, bıyıkları açtığınız zaman parmağınızı buradan soktuğunuzda şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bu yenmiyor. Sonrasında bıçakla şu üstündeki yine renkli yerleri soyup atabilirsiniz ve kızartabilirsiniz soslayıp. Şöyle yapalım. İki tane uzun bıyık galiba bunlar, gerçi kolları. Şunlar da bıyık kısımları. Bunlar tüketilebiliyor. Zaten restoranlarda da yiyorsunuzdur. Şöyle diş kısımları var bakın, tırtıklı tırtıklı. Şuraları. Bunları çıkarabilirsiniz. Şöyle. Ya da bıçakla sıyırabilirsiniz. Şöyle biraz bıçakla bastırınca, hatta bıçağın ters yönüyle de yapabilirsiniz bunu. Şöyle. Bakın. Soyuluyor zaten. Şu mor kısımlarını da böyle bıçakla güzelce, ben biraz fazla bastırdım şu an ama şöyle hafif hafif sürtünce de bıçakla çıkıyor zaten. En kötü ihtimal suyla yıkarken çıkıyor. Şöyle yapalım. Buradaki vakumları biraz daha kuvvetli ve zaten ağza geliyor. Vantuzları. Bunları da böyle bıçakla temizleyebilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Sonrasında ister bu şekilde kesip tavada pişirebilirsiniz. Tabii ki de soda içerisinde bekletip ya da şöyle halka halka. Ben tavada yapacağım için halka halka yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde temizlemiş olduk. Şunlar çöp kısımları. Şöyle yapalım. Bunlar çöp. Bunlar da kalamarımızın yenilebilen kısımları. Bu şekilde.